Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahil azim. Estağfirullahil kerim. Estağfirullahellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Bütün kötülüklerden, şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Tevbe suresi 18. ayet. Allahu Teala'nın mescitlerini ancak Allah'a iman edenler, ahirete iman edenler, namazı kılanlar, zekatı verenler, Allah'tan başkasından korkmayan kimseler iman eder. Velem yahşe illallah. Allah'tan başkasından korkmayanlar iman eder. İşte bunlar muvaffak olanlar, hidayette olanlar, hak yolda olanlar, doğruluk üzere olmaları bunların umulur. İnnemâ ya'muru mesacidallah. Mesacidallah, Allahu Teala'nın mescitleri. Mesacidallah. Allahu Teala'nın mescitleri. Ahmet'in, Mehmet'in falan kişinin değil. Mescitler, mescidin anlamı secde edilen yer demektir. Caminin anlamı toplanılan yer demektir. Secde edilen yerde ne vardır? Dua vardır. Secde edilen yerde Allah'a ibadet vardır. Secde edilen yerde Allahu Teala'ya yakınlık vardır. İnsanların toplandığı, müminlerin toplandığı yerde ne vardır? Ne yapılır? Onlara Allahu Teala'nın dini öğretilir. Orada hep birlikte dua edilir. İnsanların, müminlerin toplandığı yerde müminlerin sorunları, Müslümanların sorunları, çözüm yolları tartışılır, konuşulur. İlim öğretilir. Velhasılı kelam, Allahu Teala'nın mescitleri, camiler o sıradan bildiğimiz mekanlar, yerler gibi değildir. Özel yerlerdir. Zaten Kur'an'daki ifadede Allahu Teala'nın mescitleri diye geçer. O zaman oraya giriş çıkışlar, orada bulunuşlar, oradaki duruşlar özel olmalıdır. Girerken mescide selam verilmelidir. Girerken mescide farkındalık olmalıdır, farklı olmalıdır. Bir defa Allahu Teala'nın mescitlerinde bulunanlar onun misafiridirler. Orada bulunanları rahatsız etmek, orada bulunanları onların rahatsız olunacağı şekilde hal, hareket, tavır üzerinde olmak, bunlar hep yasaklanan şeylerdir. Şimdi ne yapıyoruz burada biz? Allahu Teala'nın kelamını okuyoruz. Okuyoruz. Ve Allahu Teala'nın kelamını anlatıyoruz. Bunu anlatırken yan tarafta, arka tarafta, yani dikkat çekecek, onun kelamını anlatılanın önüne geçecek veyahut da ibadet edenin dikkatini çekecek, dağıtacak, geriye baktıracak, başını kaldırıp kim o dedirtecek, yüksek ses, hal, hareket, tavır. Öksürmek bile öksürmek. Öksürmek de dahil cemaat. Öksürmek de dahil. Bunu yapıyorsa, yani kim o ya falan.
dedirtecek, kulağını tırmalayacak hal, hareket, ses, tavır, görüntü içerisinde bulunuyorsa bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da uyarısı vardır. Ateşte yerine hazırlasın anlamında. Yani azabına hazırlasın anlamında. Yani cezasını olduğunu, çok büyük bir suç olduğunu bize haber vermektedir. Zaten öyledir. Haşa burada Allahu Teala rahatsız değildir. Ben rahatsızım, Allahu Teala'nın kulları rahatsız. Başta Allahu Teala'nın kelamını anlatan, onun dinini öğreten kimdir? İlim erbabıdır. Bilen kişidir. Kişi bildiğini anlatırken, karşı tarafa öğretirken mutlaka onu dinlemelidir. Onun karşısında bulunanlar onu dinlemelidir. Dinlemezse bunun da vebali günahı vardır. Dinlemediği takdirde zaten o anlatan kişi de anlatamaz. Karşısında yani hoca anlatıyor, vaiz öğretiyor ama siz onun karşısında ona bakmıyor da tavana bakıyorsunuz. Onu dinlemiyor da arkaya doğru dönüyorsunuz. Efendim, elinizde bir şey, onunla meşgulsünüz. Anlatan kişinin yani durumunu alt üst edersiniz. Biz bunları yaşıyoruz. Yani kişi anlatacağını unutur. Bildiğini unutur. Bakın öksürmek dahi diyor. Benim de burada anlatan kişinin de öksürmesi dahi kul hakkıdır. Bunlar çok hassas şeylerdir. Ha adamın cebinden parasını çalmışsın, malını gasp etmişsin, ha öksürmüşsün, rahatsız etmişsin orada bulunanları, Allahu Teala'nın evinde bulunanları. Onun için anlatılanı pür dikkat dinlemek gerekir, ona bakmak gerekir. Senin bakışın bana, oradaki dinleyişin bana senin istediklerini bana iletmektedir. Anlatana iletmektedir. Senin istediğin şeyleri konuşmak budur. Karşılıklı bakışmadır, karşılıklı dinleyiştir. Bu olmadığı müddetçe kişi bir şey anlatamaz.
İstek ve talepler doğrultusunda, yani o iletişim, o istek ve talepler doğrultusunda konuşan kişi konuşabilir, anlatabilir. Yoksa birisi oraya bakıyor, birisi buraya bakıyor. Efendim birisi tavana bakıyor, elinde bir şeylerle meşgul oluyor. Yani isterse dini şeylerle meşgul olsun. Bu anlatan kişinin durumunu alt üst eder. Haramdır, gitti bitti, yasaktır. Onun için cami adabına dikkat edelim. Şu oturuşlar dahi, cami bomboş, 10 kişi var ama her biri bir köşede oturuyor. Ne anlatacağım? Anlatamazsınız. Allahu Teala'nın kelamı okumak da, yani bir ulu camideki cemaate, o topluluğa okumak başkadır. Bir de 3 kişiye okumak başkadır. Anlatmak başkadır. Evet. İnsanlar sizi manevi atmosfere sürükler. İnsanların manevi durumu, bakışı, dinleyişi oradaki manevi güzelliği oluşturur. Yoksa her birisi ayrı ayrı hal ve hareket, tavır içerisindeyse orada kargaşa vardır, orada anarşi vardır, orada hiçbir şey anlatamazsınız, öğretemezsiniz. Evet. İşte mescitler pür dikkat dinlemeyi, başkalarının haklarını gözetmeyi ve hiç kimseyi rahatsız etmeden orada öğrenmeyi, anlamayı, ibadet etmeyi gerektiren yerlerdir. Buna hiç kimsenin hakkı yoktur. Dışarıdaki bahçesindeki, dışarıdaki gürültüler de dahil, bunları azaltmak lazım. Evet, işte Allahu Teala'nın mescitlerinde oturmak da ibadettir, ecirdir, fazilettir, sevaptır. Ama bu adaba, bu edebe riayet etmeliyiz. Yani hacımız, hocamız, hepimiz bunlarda eksiğimiz var bizim. Dikkate almıyoruz, önemsemiyoruz, hafife alıyoruz maalesef. Yani bu konuda bu ayet gelmişken, bu ayeti okurken bunları hatırlatmakta fayda gördüm. Allahu Teala'nın mescidinde innema ya'muru mesacidallah imar ederler. Neyi? Allahu Teala'nın mescitleri. Ayet-i kerimede Allahu Teala'nın yeri, evi anlamında onun misafiridir oradaki oturanlar. Ya misafir bir defa nereye giderseniz gidin. Misafir, misafirliğin de şartları vardır değil mi?
Yani birisinde misafirliğe gittiniz. Kalkıp orada tabağı, tencereyi al, istediğin gibi kullan, istediğin gibi efendim ye, iç falan malzemesini, eşyasını. Ya orada bir saygı var mı olmalıdır, edep olmalıdır ya. Sen misafirliğini bilsene ya, ne karışıyorsun ona buna? Ne karıştırıyorsun orayı burayı? Misafirliğini bilsene. Misafir de misafirliği, o zaman misafir olmaktan çıkarsın sen. Onun için Allahu Teala'nın misafirleri olarak onun mescidinde otururken, dinlerken, ibadet ederken edebimizden bir şey kaybetmeyeceğiz. Edep, edep. Din edeptir. Terbiyedir, edeptir. Hayadır, din hayadır, haya yani edep. Yani haya imandandır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kimin evindesin, kimin huzurundasın, kimin yerindesin? İnne ya'mur mesacidallah. Allahu Teala'nın evindesin. İşte Allahu Teala'nın evini imar etmek de buradan gelir. Başka yerlerde rastgele oturur, rastgele efendim hal hareket tavır içerisinde olabilirsin belki. Ama Allahu Teala'nın evi dediğimiz mescitlerde hürmeten Allah'a bunu yapmamalıyız, yapamayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, evet, onun odasının kapısı mescide açılıyor. Hep mescitten girip çıkıyor evine, odasına. Evi yani odası. Şuradan kapı hemen. Evet, mihrap burada, kapı orada. Oradan girip çıkıyor. Ve sahabe ile bütün görüşlerini, sohbetlerini, kararlarını mescitte alıyor. Dinlememiş olsalar oradaki oturanlar, dikkate almamış olsalar bunları yapamazsınız. Tüm müminleri ilgilendiren konular, Müslümanları ilgilendiren konular hep orada görüşülüyor. Osmanlı ecdadımıza baktığımız zaman, Bursa'ya baktığınız zaman birçok mescidi sık sık yakın aralıklarla olduğunu görürsünüz. Mescitleri görürsünüz. Yani bu mescitler ibadet yapma yerleri kalmadı, yetmiyor da ondan mı çok yapılmış? Hayır. O mahallenin, o semtin sorunlarının giderilmesi hususunda toplanıp da istişare edilen yer. Dış mekanları, giriş mekanları, o sahanlıkları, oturma yerleri hep, yani bugün ne desem, emzirme odasından tut da, nikah odasından tut da bunların hep olması lazım camilerde.
Ve o mahallenin ilk kalemi eline alan çocukları mescitte olmuştur. Osmanlı'da mescit aynı zamanda bir okuldur, medresedir. İlk okumayı, öğrenmeyi çocuklar, yeni yetişen nesil orada yapmaktadır, orada öğrenmektedir. Onun için sıklıkla mescitler yapılmıştır her mahallede. Orada okumayı, yazmayı öğrenen, hesabı kitabı az çok hayat bilgisini öğrenen çocuk okumak istiyorsa bir büyük cami, mescit. İşte Yıldırım'da ise Yıldırım'ın etrafına bakın. Hep imarethaneler, efendim medresenin bir üst medreseler, efendim orası o muhitin ortaokulu, lisesidir. Efendim Ulu Cami'nin o kalın duvarlar arasında, gördüğünüz duvarlar arasında o pencereler, odacıklar, hep buralar medrese şeklindedir. Kapanıp oraya ilim öğrenme yerleridir buralar. Okumayı yazmayı mescitte öğrenir bütün çocuklar, bütün nesil. Camisiz eğitim olmaz, mescitsiz eğitim olmaz. Ne zaman ki biz eğitimi, okulu mescitten, camiden kopardık, o zaman edep, adab, din, iman uzaklaştık. Nereden yıkıldıysak oradan dirilmemiz, kalkmamız lazım. Öyleyse mescitlerimizi bu gibi sosyal faaliyetlerin insanı ilgilendiren hususların yapılabildiği, toplanılabildiği, anlatılabildiği, eğitimin, öğretimin, her şeyin orada verilebildiği mekanlar haline getirmeliyiz. Sadece namaz kıl git değil yani, ibadet mekanı değil. Çünkü tarihte hep baktığımızda İslam tarihinde mescit, medeniyetlerin fışkırdığı, medeniyetlerin yükseldiği yerlerdir. Camilerden yükselmiştir medeniyetler. Bunu unutmayalım. İslam medeniyeti camilerden yükselir. Onun için camilerin etrafında insan ihtiyaçlarını gideren her şeyin olması lazım. Arabasıyla geliyor adam, arabasını koymaya dahi yeri yok. Kim gelir o zaman? Bir çocuk geliyor, çocuğun oturacağı veya oynayacağı, eğleneceği bir etrafında bir yer yok. Bir annenin çocuğunu bırakıp da efendim namazını kılabileceği veyahut da bebekli bir annenin çocuğunu emzirebileceği veyahut da bak camimizde kaç defa nikah kıydık. Bir nikah odası Bunlar ya bunun gibi sosyal alanda insanın ihtiyaçları ne varsa insan ihtiyaçlarının gidebileceği yerler şeklinde düşünülerek yapılmalıdır. Bakın Ulu Cami'ye hemen ayak üstü, düz ayak girebilirsiniz. Böyle merdiven çıkma falan caydırıcı bir şey yok. Ah ben bir Ulu Cami'ye girsem de orada bir otursam diyesi geliyor insanın hep. Ve kuzeyden batıdan, evet camiler güneye doğrudur Bursa'da. Kuzeyden batıdan kapılar vardır. Ön tarafta mihraptır. Hep bakın ecdadın yaptığı camilere. Kuzey kapısı, efendim batı kapısı, batı kapısı, doğu kapısı, iki taraftan erkekler girer. Ama kuzey kapısından tam kıblenin ters istikametten arkada kadınlar oturduğu için kuzey kapısından da kadınlar girer. Kadınlar kapısıdır. Gelen kadın hemen arkaya oturur. Öne değil. Bu yanlardan giren erkekler de kadınları görmez bile. Ecdat bunları böyle yapmış, düşünmüştür. Onun için uzat uzadı yatay mimari diyoruz. Üst üste değil, kat kat değil. Mescitler böyle olmaz. O caydırıcı olur. Uzat uzatabildiğin kadar genişliğini. Arkada kadınlar, hanımlar, önde erkekler. Seslen seslenebildiğin kadar görecek, görecek. Yani en ön saftakini en arkadaki saf onu birbirine bağlı bir şekilde görecek. Yani cami adabı hatırıma geldi. Bu sabah da camiler bitmez ihtiyaçlarımız orada yapılması gerekenler. Ama ayet-i kerime Allahu Teala mescitlerini bir defa namaz kılanlar, zekat verenler zinetlendirir. Zineti en başta güzel imar etmek, imarı en başta biz oradaki insan doluluğunu dikkate alarak bunu anlatmalıyız, bunu anlamalıyız. Yoksa süslemişsin, püslemişsin bu değil yani. İnsanın olmadığı yerde güzellik olmaz. Onun için burada cemaat varsa camide kim olur? Namaz kılanlar olur. İşte namaz kılanların olması burayı imar eder. Bu şekilde anlamalıyız. Önce oraya insanlar olacak ki orası güzelleşsin. Rabbim gönlü mescitte olanlardan eylesin bizleri. El Fatiha.